Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Ünlü Bitcoin borsası Kraken'in ürün lideri Brian Hoffman, Shiba Inu topluluğuyla bir kez daha iletişime girdi. Borsa, Shiba listelemeye yönelik ipuçlarını verdi. Kraken'in ürün lideri Brian Hoffman, yaklaşık dokuz saat önce önde gelen kripto para borsalarından birinin sonunda Shiba Inu isimli kripto para birimini listeleyebileceğini ima eden bir GIF paylaştı. Brian Hoffman'ın tweetinde önümüzdeki hafta hakkında, kendini iyi hissettiğini söyledi ve paylaşımına bir Shiba Inu köpeğinin dizüstü bilgisayarda çalıştığını gösteren bir GIF ekledi. Kraken başlangıçta iki Kasım'da bir viral tweette meme coin'i listeleyeceğini duyurmuştu. Ancak borsa daha sonra sözünü geri almıştı ve konuya yönelik açıklama olarak, biz sadece, çok kapsamlı olan listeleme sürecimizde ilerlerken yapmamız gereken daha çok iş olduğunu anladık. Topluluk katılımı bu sürecin yalnızca bir parçasıdır, dedi. Şimdi ticaret platformu nihayet listeleme yapmak için ilerliyor ve S H I B ordusunu büyülüyor gibi görünüyor. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.